Merhaba arkadaşlar. E, bu gördüğünüz meşe palamudu. Meşe ağaçlarından dökülmüş yerlere. Bakın kabukları da bu şekilde. Kabukları çok güzel görünüyor. Bunlardan süsler de yapılabilir boyayarak. Meşe palamudu Ağustos ve Eylül aylarında e, meyveleri tam olgunlaşmadan palamutlar toplanıyor ve toplanan meyveler güneş altında kurutma işleminden geçiyor. Kestaneyi andıran bir görüntüsü var. Oldukça besleyicidir. Ülkemizde Trakya ve Marmara bölgesinde sıkça görülür. Ee, ekmek ve kahve yapımında kullanılıyor. Çok şaşırtıcı faydaları var. Bağırsakları çalıştırır, yaraları iyileştirir, mikrop kırıcı yönü vardır. İltihapları temizler, vitamin ihtiyacını karşılar, cilt hastalıklarını önler, tonik gibi de kullanılmaktadır. Çiğden tüketilmiyor arkadaşlar, çiğden tüketmeyin. Şeker hastalığını önler. İbrahim Saraçoğlu gibi pek çok uzman tarafından da insanlara önerilmektedir. Yani Uzak Doğu mutfağında erişte yapımında kullanılan meşe palamudu toz haline geldikten sonra yiyeceklere ekleniyor. Meşe palamudunun reçeli var. Ağaçta da bu şekilde görünüyor. Çok da güzel bir görüntüsü var. Çayı da var. Çayı hazırlanıyor. Ee, soğuk algınlıkları için ince parçalar halinde meşe palamut kabukları, bal, sıcak içme suyuyla hazırlanıyor. E, meşe palamudu kabuklarının üzerine sıcak suyu ilave edin. Ağzı kapalı olacak şekilde beş dakika kadar demlenmesi için bekleyin. Demlenen çayı süzerek fincanlara aktarın. Her bir fincana da bir çay kaşığı bal ekleyebilirsiniz. Çok da faydalı. Ee, siz de çayını tüketebilirsiniz. Şifalı güzel bir bitki.